Bismillahirrahmanirrahim. Bugün yirmi yedi Mayıs iki bin on altı. Şu anda Eyüp ilçesinde çok değerli müftümüz, Eyüp müftümüz Muammer Ayan hocamızla beraber Kemerburgaz mevkiinde ve Alibeyköy merkezde bulunan Alibeyköy Merkez Camii müştemilatının ileriki nesillere en güzel şekilde hizmete sunulmak maksadıyla aramızda bir protokol oluşturuyoruz ve bu protokol gereğince mevcut mahallelerde oluşturulacak olan cami ve müştemilatı ile beraber oluşturulacak lojmanlarla ve e, öğrencilerimizin, yüksek öğrenim e, öğrencilerimizin yurt ve e, e, burslarıyla ilgili oluşturacağımız merkez ve yine e, üniversite öğrencilerine yönelik yapılacak olan sosyal donatılarla beraber gelecek e, ideal nesillerin yetiştirilmesi noktasında e, bir e, inşaat projesine inşallah bugün itibariyle başlamış olacağız. Rabbim inşallah e, devletimize, milletimize ve İslam ümmetine hayırlı olur. E, biz de bu başladığımızı e, tamamını erdirme noktasında sorunsuz ve problemsiz bir şekilde e, devam etmiş oluruz. Ve biz bu aşamada Sayın Müftüme ve bu e, e, protokolde emeği geçecek olan tüm herkese şimdiden teşekkür ediyoruz.
Bu Silahtarağa bin yedi yüz doksan bir metre üç parselden oluşuyor.
Evet.
Kemerburgaz'da üç metrekare, ha, ha, on parsel.
on parsel üç bin sekiz yüz yetmiş. Evet, on parsel üç bin sekiz yüz yetmiş metrekare.
Tamam. Kemerburgaz'da cami, yurt, Kur'an kursu vesaire bütün e, sosyal tesisler olacak inşallah, değil mi?
İnşallah, evet.
Burada da e, yurt ve öğrencilerin barınması için bir de sosyal olarak tesisler olacak.
Sosyal tesisler olacak. Sosyal tesisler olacak inşallah.
Hı hı. Evet, e, İnsan, İnsan Vakfı'yla onları e, Eyüp Müftülüğü arasında bu hizmetlerin, inşaatların İnsan Vakfı tarafından efendim e, yapılması, caminin müftülüğe teslim edilmesi, diğer hizmetlerde de Diyanet İşleri Başkanlığı ile dirsek teması içerisinde bu hizmetlerin yürütülmesi, karşılıklı efendim protokolde yazılı olduğu üzere e, hizmetlerde yardımlaşılması e, bu protokolün muhtevası içerisinde bulunuyor.
Evet. Kesinlikle, evet.
Evet.
Rabbim inşallah utandırmasın.
Hayırlı mübarek olsun, hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle Bunları. Tamamdır. Eyvallah. Hayırlı mübarek olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan. Sadakallahul azim. Ya Rabbi sen iyilikte ve takvada yardımlaşın, günahta, düşmanlıkta yardımlaşmayın buyuruyorsun. Biz iyilikte yardımlaşmak için bugün Cuma mübarek günde bir araya geldik. İnsan Vakfı'ndaki kardeşlerimizle beraber bir mübarek hizmete imza attık. Yaptığımız bu faaliyeti indi uluhiyetinde ahsen-i kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Katkısı olacak olan kardeşlerimizin katkılarını ibadet olarak indi uluhiyetinde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Karşılaşacak zorluklardan yılmadan mücadele ederek hayrın hitamuhu misk olacak şekilde sonlandırılmasını nasip eyle ya Rabbi. Gençlerimize, yavrularımıza sırat-ı müstakim üzerinde yürümeleri için sağlanacak hizmetlerden bizi mahrum etme ya Rabbi. Onların Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabının yolundan yürüyerek sırat-ı müstakim üzerinden gelecek nesillere örnek olacak şekilde yetiştirmelerini bizlere nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı dergâh izzetinde kabul ve karin eyle ya Rabbi. Karşılıklı imzaladığımız bu mukaveleye sadık kalarak anlayış içerisinde bu eserlerin ayağa kaldırılmasını ve onun neşvesini yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Gelecek nesillerimize de aynı şuur ile yetişmelerini nasip eyle ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Hayırlı mübarek olsun diyelim. Biraz böyle şöyle tutalım.
Eyvallah inşallah.
Şöyle.